Müslümanlar da o hale gelmeye başladı şimdi. Mezhep yok, o yok, bu yok, sünnet yok, hadis yok. Kur'an'ı kafana göre takıl. Onun için şu anda kafir olmak an meselesi. Kafir olmak çok kolaylaştı. Bir de sebepleri arttı. Bir de insanları kafir edecek konuşmalar çoğaldı. Bu konuşmalar da internetler vasıtasıyla çok yayılıyor. Bir de herkesin parmağının ucunda. Şunu da bir dinleyin bakalım ne diyor. Bir de şuna bakalım derken bir anda aa doğru söylüyor dese kafir olabilir. Şu meclislere geldiğiniz için, kadınınız erkeğiniz, şu sohbete geldiğiniz için, vakit ayırdığınız için ben de size dua diyorum salavatlar arasında. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah bizim zürriyetlerimizden Hazreti Mehdi'ye kavuşacak ve yardım edecekler halk eylesin. Amin. Amin, amin, amin. Herkesin zürriyetinden gelmeyecek Hazreti Mehdi'ye yardım edenler. Kimin zürriyetinden gelecek? Bugün ehli sünnette olanlar. Bugün cennet bahçelerinde oturanlar. Bugün emri bil marufa önem verenler. Din gitmiş ortada hiç anlatan yok, dinleten yok, reddiye yapan yok. Doğruyu söyleyen kalmamış. Bu zamanda siz tebliğ yaparsanız, yaptığınıza inanıyorum, o vakit bu dua size nasip olacak. Zürriyetimize, torunlarımızın torunlarına ne işte bilmiyoruz kaç yüz sene içinde gelir ama önümüzde mutlaka gelecek. Bunu inkar eden de ehli sünnetten çıkar. Hazreti Mehdi'yi inkar eden ehli sünnetten çıkar. İsa aleyhisselam öldü, gökten inmeyecek diyen dinden çıkar. Alusi kafir olun sözü. Dinden çıkar. Öyle nice hocalar var işte televizyonlarda şu anda yayın yapıyorlar dini kanallar geçinenlerde. Onun için imanı kurtarmak zor. Bu internetlerle, YouTube'larla, bu kanallarla bunları dinleyenler her an ayağa kaysa kalçası kırılır, kalbi kayarsa cehennemi boylar. Onun için çok seçici. Din meselesi, iman meselesi, itikat meselesi, sohbeti kimin dinleyeceğiz? Çok seçici. Hangi alimin kitabını okuyacağız? Çok seçici. Ehl-i sünnet olduğu tescilli. Çünkü yeni yeni şeyler çıkıyor. Arabı, Acemi, Selefisi, Vahhabisi, Mısrisi, bilmem nesi hepsi geldi. Onun için imanlarımızı Rabbimize emanet ederiz.